Merhaba arkadaşlar. Bugün defne sabunundan bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikle şunu söylemek gerekir. Defne endüstriyel değeri çok yüksek olan bir bitki. Yani yapraklarından tutun da tohumlarına kadar her şeyinden faydalanılabilen bir bitki. Ekonomik değer taşıyan bir bitki. Ee, defne yağı defnenin hem yapraklarından hem de e, tohumlarından üretilir ama yaprak yağı uçucu yağdır. Ondan sabun olmaz. E, sabun katkı maddesi olarak kullanılabilir sadece. E, ya da e, kozmetik sanayinde, ilaç sanayinde de e, kullanım yeri bulabiliyor. E, yapraktan üretilen uçucu yağlar su buharı destilasyonu ile üretilir. Ağırlıklı olarak tabii ekstraksiyon yöntemiyle de üretilebiliyor. E, ama bizim sabuna konu olan yağ tohumlarından elde edilen e, trigliserit olarak adlandırılan yağlar. Yani sabunlaşabilen yağlar trigliseritlerdir. Bu genellikle bitkilerin tohum kısımlarından elde edilen yağlardır bu e, trigliserit dediğimiz yağlar. Defne sabununun e, birçok faydası olduğundan bahsediliyor. E, egzamaya, sivilceye, yüz lekelerine iyi geldiğinden bahsediliyor. Aynı zamanda antiseptik, dezenfekte edici özelliklerinin olduğundan, iyileştirici, yumuşatıcı, antioksidan ve anti-aging etkilerinin var olduğundan bahsediliyor. Ama tabii benim mesleğim kimyagerlik olduğu için ben sadece sabunun üretim yöntemiyle ilgili, e, formülün kurulması ile ilgili hesaplamalar konusunda e, öneriler vermekte yetkiliyim. Bu sağlıkla ilgili öneriler için e, hekimlerden bilgi alınması daha doğru olur. O konularda benim tavsiye etme yetkim yok. Ben de e, okuduklarımı ancak paylaşabilirim bu konuda. Şimdi arkadaşlar, defne sabunu dendiği zaman akla ilk Halep sabunu geliyor. Eğer bir sabunun yapısında zeytinyağı ile birlikte e, defne yağı kullanılıyorsa bu Halep sabunu olarak adlandırılır. Halep sabunu da belki de tarihte icat edilmiş ilk sabundur. Binlerce yıl öncesine dayanır tarihi. E, Levant bölgesi denilen bölgede ortaya çıkmıştır. Levant denilen bölgede esas itibariyle Orta Doğu'dur arkadaşlar. E, Suriye'nin olduğu bölgeler. Antakya, e, güneye doğru iniyoruz. İşte Suriye, Lübnan, e, İsrail'in olduğu yerler. Doğuya doğru gittiğiniz zaman hani Irak'a kadar e, kapsayan bir bölge. Bu Levant bölgesi denilen bölge. Ve buradaki üretilen e, sabunlar, Halep'teki üretilen sabunlar meşhur olduğu için Halep sabunu olarak adlandırılmış. Yani özelliği az önce de söylediğim gibi zeytinyağıyla beraber defne yağı kullanılarak e, üretilmiş olması bu sabunların. Kastil sabununa parantez açmak istiyorum. Sabunun bir temizlik maddesi olarak Avrupa'ya gitmesi Haçlı seferlerine dayanır. Haçlılar Avrupa'ya dönerken yanlarında üretim yöntemleriyle beraber sabunları da götürüyorlar. Tabi Avrupa'da defne yağı çok bulunamadığı için, zeytinyağı daha bol bulunduğu için sadece zeytinyağı ile üretim yapıyorlar. Ve bu Avrupa'daki üretimlerin en başarılı olduğu yer, sabun üretimlerinin en başarılı olduğu yer İspanya'nın Kastil bölgesi olduğu için ve sadece de zeytinyağı kullanıldığı için, rengi de daha beyaz olduğu için bu sabuna Kastil sabunu adı veriliyor. Yani üretildiği yerin adı veriliyor. Halep sabununda da durum aynı. En başarılı üretim yapılan yerin adı alınmıştı. Halep sabununun bir özelliği tabi defne yağından dolayı e, Halep sabununun fiziksel özelliği renk olarak baktığımız zaman defne yağı kullanılmasından dolayı rengi biraz yeşile bakar. Kastil sabununda da sadece zeytinyağı kullanıldığı için rengi e, Halep sabununa göre daha beyazdır arkadaşlar. Halep sabunu defne yağı içerdiği için defne yağından gelen özellikleri işte bu antiseptik olması, yumuşatıcı olması, dezenfekte edici özelliklerinin yüksek olması e, Kastil sabunundan biraz daha özellikli yapıyor bu sabunu. Şimdi ufak bir reçete çalışması yaparsak yarı yarıya defne yağı ve zeytinyağı kullanılarak e, Halep sabunu yapmak istediğimizde kullanacağımız reçete çok basit. Reçeteyi oluşturmak çok basit. Burada işte yağların miktarları ve sabunlaşma sayıları devreye giriyor gene. Defne yağının sabunlaşma sayısı kalıp sabun yapacağımız için sodyum hidroksit cinsinden sıfır virgül yüz kırk bir gram bölü bir gram defne yağı. Zeytinyağının sabunlaşma sayısı da sıfır virgül yüz otuz altı gram bölü bir gram zeytinyağı. Birer kilo dedik, yani biner gram. bir kilogram defne yağı için kullanmamız gereken bir kilogram defne yağı için kullanmamız gereken kostik yani sodyum hidroksit miktarı arkadaşlar bin gram, yani defne yağının kütlesi çarpı sıfır virgül yüz kırk bir defne yağının sabunlaşma sayısı yüz kırk bir gram. Bu defne yağı için kullanmamız gereken kostik miktarı, sodyum hidroksit miktarı. Aynı şekilde bin gram zeytinyağı için kullanmamız gereken sodyum hidroksit miktarı da bin gram çarpı zeytinyağının ağırlığı çarpı zeytinyağının sabunlaşma sayısı sıfır virgül yüz otuz altı, o da yüz otuz altı gram kostik.
Toplam kostik miktarı yüz kırk bir artı yüz otuz altı, yani defne ve zeytinyağı için gereken kostik miktarlarını topluyoruz. O da ne oluyor? iki yüz yetmiş yedi gram sodyum hidroksit sayısı çıkıyor. O da kullanmamız gereken toplam kostik miktarı. E, su miktarında arkadaşlar, şimdi defne yağı biraz daha çabuk sabunlaşmaya müsait olan bir yağ olduğu için iz noktasına çabuk getirecek soğuk proseste. Bu yüzden su miktarında yağların e, toplamının yüzde otuz beşi kadar almakta fayda var. E, su miktarı da toplam yağımız bin gram defne yağı artı bin gram e, zeytinyağı iki bin gram. iki bin çarpı sıfır virgül otuz beş, yüzde otuz beşi yedi yüz gram. Yani bizim reçetemiz zeytinyağımız bin gram, defne yağımız bin gram, kostik miktarımız iki yüz yetmiş yedi gram, su miktarımız yedi yüz gram. Bu yüzde elli yüzde elli zeytinyağı defne yağı karışımıyla yapacağımız Halep sabununun reçetesi arkadaşlar. Şimdi doğal defne yağının yapımından bahsettik. Reçeteyi de hesapladık. Şimdi defne yağı ve zeytinyağımız doğal. Kostik kullanacağız. E, sodyum hidroksit. E, bu bizim yağın e, doğal, pardon, bu bizim sabunun doğallığını bozmaz mı diye bir soru gelebilir aklınıza. E, doğal olması için işte meşe külü ya da herhangi bir külden elde ettiğimiz kül suyunu kullanabilir miyiz? E, kullanabilirsiniz de yani kostik kullanmak bu işin en basit yolu. E, doğallığa gelince de doğallığı bozmaz arkadaşlar. Çünkü sizin meşe odunundan ya da herhangi başka bir kaynaktan elde edeceğiniz kül suyunun içindeki sabun yapıcı madde yine kostik arkadaşlar. Ve e, kül suyunun içindeki sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit miktarını net olarak bilemeyeceğiniz için elde edeceğiniz sabun daha yumuşak, böyle kremsi, daha dayanıksız bir sabun olabilir. Ve aynı zamanda e, soğuk prosesle de yapamayabilirsiniz. Çünkü kül suyunun içindeki alkali miktarını tespit etmeniz lazım birebir hesap yapmak için. Ama tabii kül suyu kullanarak kaynatma usulü sabun yapılabilir. Onda hiçbir sıkıntı yok. Zaten kostiğin fazlası acı su dediğimiz sabun altı biriken suyla atıldığı için hani sıcak proseste, daha doğrusu geleneksel usul kaynatma yöntemiyle yapılan sabunlarda e, kostiğin fazlasının kullanılması e, çok da büyük sakınca getirmez. E, dediğim gibi e, acı suyla atılıyor. Yani bir de tuz da kullanılıyor üretimde. E, suyun daha rahat sabundan ayrılmasını sağlıyor oradaki tuz.
Evet arkadaşlar, bu teorik bir videoydu. Ee, İnşallah yakın zamanda bir defne yağı bulabilirsem uygulamalı olarak da e, göstermek isterim size. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, abone değilseniz olmanızı rica ederim. Kanalımda soğuk proses ve sıcak proses sabun üretimleri var. E, çeşitli yağlardan çeşitli yöntemler kullanarak onlara da göz atabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.